Çocuklar, yardım edin.
Geliyorum Örgülü.
Bizi de bekleyin.
Aman bu da ne?
Yaklaşma bana. Huy! Huy!
Hadi Sivri toparlan. Baksana köpek bağlı.
Kocaman ağzı, sivri dişleri vardı. Az daha beni midesine indirecekti.
Aslında daha çok yavru bir köpeğe benziyordu. Sanırım seninle oynamak istedi.
Yavru mu? Dev gibiydi, görmedin mi? Sanki devler ülkesinde gibiyiz.
Evet ama devler ülkesinde sadece devler büyüktü. Buradaysa bitkiler, hayvanlar, her şey çok büyük.
Tehlikeli bir yere geleceğimizi biliyordum. Hadi yol yakınken geri dönelim arkadaşlar.
Şimdi olmaz Örgülü. Bilgecan dede burada olabilir. Onu bulmalıyız. Buraya bunun için gelmedik mi?
Evet ama onu nerede arayacağız? Hem belli ki burada devler yaşıyor. Onlara görünmeden Bilgecan dedeyi nasıl bulabiliriz ki?
Bir yere saklanıp günün ağarmasını bekleyelim. Aydınlıkta etrafımızdaki tehlikeleri daha iyi görürüz. Merak etmeyin. Kimse bizi yakalayamayacak. Şurada bir şey var. Mağaraya benziyor. Oraya saklanalım.
Hadi şuradan çıkalım arkadaşlar. Kara, önce sen çık.
Elimi tut Balkız.
Hadi Sivri, şimdi sıra sende.
Amma ağırmışsın Sivri. Bir de yemek yemedim diye sızlanıyorsun.
Hey.
Sivri!
Hadi Sivri, yapabilirsin. Burası hiç de mağaraya benzemiyor. Baksanıza rengarenk.
Sabaha kadar burada bekleyeceğiz.
Keloğlan, köye geri dönelim. Sabah tekrar geliriz, olmaz mı?
Örgülü, kimse seni buraya gelmek için zorlamadı. Eğer köye dönersek tekrar buraya gelebilir miyiz bilmiyorum. O yüzden sabaha bekleyelim. Ortalık aydınlanınca ne yapacağımıza karar veririz.
Ben çok yoruldum. Biraz uyuyacağım.
Hepimizin uykuya ihtiyacı var. Ama birimizin uyanık kalması lazım. Erkekler sırayla sabaha kadar nöbet tutalım. İlk nöbeti ben tutarım.
Tamam. İkinci nöbette benim.
Karnım zil çalarken ben zaten sabaha kadar uyuyamam.
Hadi, şimdi herkes dinlensin. Sabah ola hayır ola.
Ay. Ay.
Ne kadar yavaşsın, sabah oldu hala yoldayız.
Ama çok ağır bu. Sanki Keloğlan'la arkadaşları da içindeymiş gibi.
Keloğlan ve arkadaşları da içindeymiş gibi. Heh! Söylenmeyi bırak. Makineyi götürünce kara vezirden alacağımız altınları düşün.
Açlıktan düşünemiyorum artık. Sen benim yerime de düşün. Ay, artık taşıyamayacağım.
Ay. Karnımı doyurmadan çıkmam diye tutturmasaydın şimdiye varmıştık.
Karnımı doyurdum da ne oldu? Buraya gelene kadar onlar da eridi.
O da neydi öyle? Uzun! Altın makinemiz yok.
O altın makinesi değil ki.
Aa!
Bir şey mi arıyorsun?
Siz aldınız değil mi?
Neyi almışız?
Maki, çuvalı.
Aa, sakin ol huysuzcuğum. Size yardım edebiliriz. Ama her şeyi baştan anlatmalısınız.
Bizi akılsız mı sandınız? Ne?
Huysuz.
Çuvalı verin diyorum size. Durun, nereye gidiyorsunuz?
Makineden altın çıkarmaya.
Nasıl çalıştırılacağını biliyor musunuz peki?
<laughs> Bilmiyoruz ama öğreniriz.
Makineyi getirin de göstereyim.
<laughs> Bizi kandıracağını sanıyorsan çok beklersin.
Uzun!
Ah! Ay! Ay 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 ay. Huysuz.
<laughs> Aferin Uzun.
Sabahın bu saatinde beni neden rahatsız ettiniz?
Özür dilerim vezirim. Size anlatmamız gereken çok önemli şeyler var.
Demek çok önemli şeyler, öyle mi?
Evet efendim. Keloğlan ve Bilgecan Dede ile ilgili gizli bilgilere sahibiz.
Anlat öyleyse. Lafı geveleyip durma ağzında.
Bize vereceğiniz ödülü merak ediyorduk efendim.
Ödül mü? Sen anlat hele. Eğer anlattıkların işime yararsa ödülünü mutlaka alırsın. Merak etme.
Önce ne kadar ödül alacağımızı öğrensek hiç de fena olmazdı vezirim.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Yoksa beni kandırmaya mı çalışıyorsunuz? Eğer öyleyse hayatınızın sonuna kadar zindanı boylarsınız. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Hiç olur mu vezirim? Anlatsana Uzun. Gördüklerini anlatsana.
Ne anlatayım huysuz? Ben bir şey görmedim ki.
Nasıl görmedin Uzun? Delirtme beni! Çocuklar bir anda ortadan kayboldu ya.
Ha evet, birden kayboldular. Sonra biz de merdivenlerden düştük.
Bırak şimdi merdivenleri Uzun. Keloğlan Bilgecan dedenin peşinden gitmekten söz ediyordu, hatırlasana.
Yeter! Kim kayboldu? Nereye kayboldu? Doğru düzgün konuşsanıza be adam!
Ben size doğru düzgün anlatayım vezirim. Biliyorsunuzdur, Bilgecan dede bir süredir ortada yoktu.
Ne olmuş? Bana ne Bilgecan dededen?
İşte biz de onun evine girmiştik şey için...
Yemek almak için.
Uzun, nerede ne söyleyeceğini bir türlü öğrenemedin gitti.
Ben ne dedim ki şimdi huysuz?
Daha ne diyeceksin, yemek almaya gittik dedin ya.
Sabrım taşıyor artık. Bakın, ya bana şu kumlar aşağı dökülene kadar her şeyi anlatın ya da bir daha gün ışığını göremezsiniz.
Tamam tamam, kızmayın vezirim. Şimdi anlatıyoruz. Uzun, çıkarsana şu aleti. Kara vezirimiz de görsün. Keloğlan ve arkadaşları bu garip aletle uğraşıyorlardı. Sonra birden ortadan kayboldular.
Demek ortadan kayboldular, öyle mi?
Birden ortalığı bir ışık kapladı. Sonra hop bir de baktık yoklar.
Dedikleriniz doğruysa Bilgecan dede bir şeylerin peşinde demektir. Gerçekten de çok tuhaf bir şey. Bu sizin bir tuzağınız olmasın sakın.
Ha? Hayır vezirim. Biz size hiç tuzak kurabilir miyiz? Bilgecan dedenin evine girmiştik. Orada gördük bu aleti. Hemen size getirelim dedik.
Göreceğiz bakalım. Keloğlan mı bir şeyin peşinde yoksa siz mi? Gerçekler ortaya çıkana kadar sizi zindana atacağım.
Ben demiştim huysuz. Bize inanmaz demiştim. Yemeğimizi de yiyemedik senin yüzünden.
Ama vezirim, biz doğru söylüyoruz. Keloğlan bir şeylerin peşinde. Biz sizi uyarmaya geldik. Hem bu aletin nasıl çalıştığını da sadece biz gördük.
Durun! Şimdi siz bu aletin nasıl çalıştığını biliyor musunuz yani?
Biz nereden bilelim?
Yani çok emin değiliz demek istiyor vezirim. Ama ben gördüm. Dilerseniz size gösterebilirim.
İyi ya, göster bakalım. Askerler, siz de dışarıda bekleyin.
Madem biliyorsun çalıştır bakalım şunu da görelim ne marifetleri varmış.
Şimdi şuradan bir şeye dokunduklarını gördüm.
Aleti hemen çalıştır yoksa zindanı boylarsın.
Tamam vezirim, tamam şimdi çalışacak. Şu muydu yoksa bu muydu? Galiba buydu.
Ne oldu şimdi?
Sanırım şuradan bir şey oluyordu.
Ne oluyor? Neredeyiz? Ne yaptınız siz? Düzenbazlar söylesenize.
Biz bir şey yapmadık vezirim. Makineyi çalıştırın dediniz, biz de çalıştırdık.
Huysuz, biz aşağı doğru mu düşüyoruz yoksa yukarı doğru mu? Ben anlayamadım da.
Sus uzun.